Daldım ağladım. altı Şubat tarihi oldu sayfaya. Cesetler dizildi sıra sıraya. Giden korkar oldu dönmez yuvaya. Geçmişime daldım, daldım ağladım. Ayak yalın ka- kaçtık soğuk dışarı. Terliğini kapanlar saydı başarı. Dev binalar göçtü gördüm hasarı. Çöküşüne baktım, baktım ağladım. Bu bir felakettir kulun katında. Kimi sefa sürer kendi yatında. Nice canlar kaldı göçük altında. Çığlıkları, çığlık seslerini duydum, duydum ağladım. Can korkusu göç eyledi, göç telası başladı. Kimi göç eyledi, kimi kışladı. Cesetler dizildi, zabıt işledi. İsimleri saydım, saydım ağladım. Kimi yakın komşum, kimi yoldaşım. Anılar bıraktı giden sırdaşım. Zehire bulandı sofrada aşım. Lokmalara bandım, bandım ağladım. Sağ kalanlar sağa sola dağıldık. Altı aile bir ofise sığındık. Ne uzandık yere ne de yayıldık. O günlere daldım, daldım ağladım. Elektrik kesik, sular akmıyor. Yavrular süt ister, yoğa bakmıyor. Annen ninni çalar, çocuk takmıyor. Çığlıkları saydım, saydım ağladım. Dilfaniyim, tesellimdir sigara. Geldim geç, daldım geçmişime, gittim bir ara. Bu bir maraz artık kapanmaz yara. Ben kendime baktım, baktım ağladım. Ben kendime baktım, baktım ağladım.